Oha. Hangisiydi? Bu muydu?
Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Trallallero trallallà. Bombardiro crocodilo. Bombardiro crocodilo. Bombardino Chase Rooms. Play now.
Öf. Ne yazıyorum oğlum ben? Mod bir. Bu. Ton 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 sahur.
Hadi sevgilim, bas gaza. Geç kalacağız.
Kaç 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 kaç. Lan gel. Geliyor geliyor lan.
Kim bu?
Tonton geliyor. Kaç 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 kaç. O bebeklere dokunmam. Kaç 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 kaç. İyi, ton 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 sahur. Ah! İmdat! Oh! Lan! Kaç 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 kaç. <laughs> Ay. O neydi oğlum? Kaç kaç. <laughs> Oğlum o neydi? <laughs> Hayır hayır gelme gelme. <laughs> Can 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 sahur.
Mayın dayı. Tekrar gireceğim arkadaşlar. Yanımda Mira beş yüz altmış dört de var. Ne haber? Neyse şimdi onun işi var. Biz Tung Tung Sahur oynayalım. Arkadaşlar size doğruyu söylüyorum. Oyun gerçekten hem komik hem korkutucu. Koş oğlum koş. Koşsana lan. Hayır hayır. İmdat. Geçtim lan. Tuntunlamıyor artık. Bu ne? Ay. Bu da iyi oynayacağız. Aa süre. Hayır. Hayır hayır. Korkuyorum. Lan. <laughs> Kaçın. Tuntunlayarak geliyor ha. Tun. Ayva yedik, ayva yedik. Geldik. <laughs> Sopa mı? Yok, boş ver sopayı. Biz böyle oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz simsimiyle oynadık. Ama bu ne oğlum? Tung Tung Sahur saçma. Bunun başka bir tür oyunu var mı test edeceğim. Biraz, şimdi birazcık daha oynayalım. Çok güzel oyun. Ama eğer yakalanırsam büyük ayva yedik. Sana, size söylüyorum büyük ayva yedik.
Evine de çağırdı, beni çağırdı.
Ben Tung Tung Sahur'dan kaçıyorum. Gebertmesin beni diye. Sahura kalkmadım diye Tung Tung Sahur'dan ka- kaçıyorum. Çok hızlı koşuyor ya. Sahura kalkmadım diye beni dövecek. Birazcık daha hızlı koşma. Hayır geldi ya. Oğlum geldi geldi. O bıraktı lan peşimi. Neyse beni sahura kadar dövemez o.
Bu işe. Hepsinin fanusu farklı renkte. Aa, balık fanusuna girince bir basamak oluşuverdi zeminde. Eğer yakalarsam tüm balıkları tamamlayabilirim tüm basamakları. Daha çok basamak gerek bana. Balıkçılar hadi gelin buraya. Sen mavi, sen de mor. Yeni basamaklarımız Sadece bir tane kaldı.
Neyse.
Sıradaki sensin kırmızı.
Koş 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 koş.
Ama sonunda merdiven tamamlandı. Hemen tırmanmalıyım yukarıya. Burası neresi ya? Ne? Toplama işareti mi? Hmm, neyse beşe gideyim bari. Ünlem işareti.
Her an gelebilir ya.
Yanlış bir şey yaptım belli ki. Hey, üçle dördü toplamalıyım. Sanırım yediye basmalıyım. Asansör bas.
Beni yakalayamazsın. Yakaladı. Yakaladı. <laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük görüşürüz. Çok güzeldi. Önce diğer videoda görüşürüz. Çok yakında zaten Kıbrıs'a gideceğiz. Yeni videolar da gelecek. Hepinize bay bay.